Bu dersimizde daha önce çizmiş olduğumuz ve bu iş parçamıza göre seçmiş olduğumuz CNC tezgah türüne göre talaş kaldırma işlemlerimizi, yani işleme işlemlerimizi göreceğiz. Biz buna toolpaths, yani takım yollarının elde edilmesi diyoruz. Bunun için toolpaths çekme menüsü üzerinde tıklıyoruz ve karşımıza gelen seçeneklerin Contour Toolpath, yani çevre profil izleyerek takım yolu elde etmeyi tercih ediyoruz. Bunu tercih ettiğimizde karşımıza Chaining, obje seçimi ile ilgili veya kontur seçimi ile ilgili diyalog penceresi geliyor. Biz burada chain seçeneğiyle, zincirleme seçeneğiyle profilimizi seçiyoruz. Profilimiz tamamen algılandı. Ok yönünde takımımız ilerleyecek ve flip'li istersek bunun yönünü değiştirebiliyoruz. Tekrar ters yönde. OK düğmemizi tıklıyoruz. Karşımıza bizim 2D kontur diyalog penceremiz geliyor. Bu 2D kontur diyalog penceremizden biz takım belirleme işlemlerimizi yapıyoruz. Şu anda gördüğümüz gibi herhangi bir takımımızın olmadığını düşünüyoruz. Bu durumda biz iki farklı şekilde takım seçebiliriz. Select Library Tool bölümünden takımımızı seçebiliyoruz. İstersek pencere içerisinde sağ tuşa basarak Tool Manager'e, takım yöneticisine girip takım yöneticisinden takımımızı seçebiliyoruz. Ya da yine bu pencere içerisinde sağ tuşa basıp Create New Tool seçeneğine tıklayarak da yeni takım seçimimizi gerçekleştirebiliyoruz. Burada Tool Type takımımızın tipi, End Mill parmak freze, Shaper Mill küresel parmak freze, Ball Mill köşeler radyusu parmak freze, Face Mill yüzey tarama çakısı şeklinde burada takımlarımız gösterilmektedir. Biz işlemimizde hangi takımımızı kullanacaksak onu seçiyoruz. Şu anda bizim işlemimizde End Mill dediğimiz takımımızı kullanacağız. Biz bunu tıkladığımızda karşımıza bu takımımızla ilgili değişik parametreler çıkıyor. Bunlar bir çap parametresi, diameter 10 mm, flute helisel kanal uzunluğu 40 mm, shoulder omuza kadar olan uzunluk 55 mm, overall tutucuya kadar olan uzunluk 75 mm. Yine istersek biz takımımızın bir numaralı takım ve bir numaralı istasyonda bağlı olduğu burada da gösteriliyor. Yine Capable bölümünde bu takımımızda yapabileceğimiz işlemler gösterilmektedir. Capable'da rough sadece kaba işlemler, finish sadece finish işlemler, both bu takımımıza biz hem kaba hem de finish işlemleri yapabiliriz anlamına geliyor. Biz burada both'u seçiyoruz. Parameters bölümünde bu takımımızla ilgili değişik parametre düzenlemelerimizi yapıyoruz. Örneğin kaba işlemlerde X, Y, Z'de yana kaymalar %60, Z'de kayma miktarları %40 takım çapına göre tabi. Finish'te X, Y'de ve Z'deki değerlerimiz belirli. Yine bizim burada takımımızın Diameter offset number 1 numaralı olarak belirtiyoruz. Uzunluk offset numarası 1. İlerleme değerimizi 150 mm bölü dakika. Dalma yani parçaya girme ilerleme değerimizi 100 mm bölü dakika veriyoruz. Bu genelde feed rate'in %50'sine yakın az bir değeridir. Retract işi bittikten sonra takımın geri çıkış hızı. Spindle speed tezgah milimizin devir sayısı 2000. Takımımızdaki helisel kanal sayısı 2. Yine takımımızın malzeme cinsine göre kesme hızı yüzde miktar 50. İlerleme her bir dişteki %50. Burada takımımızın malzeme cinsini belirliyoruz. Takımımızın yapıldığı malzeme cinsi HSS, hava çeliği dediğimiz High Speed Steel, karbit, titanyum kaplı veya seramik gibi değişik takımlar seçilebilir. Şu anda biz HSS seri çeliği seçiyoruz. Takımımızın dönüş yönü clockwise saat ibresinin dönüş yönünde, counter clockwise saat ibresinin dönüşünün aksi yönde dönmesi şeklinde ama normali clockwise'dır. Yine coolant bölümünde eğer istiyorsak biz burada takımımızın soğutma sıvısıyla kullanılıp kullanılmaması ile ilgili tanımlamayı yapıyoruz. Fluid on diyoruz. Soğutma sıvısıyla kullanacağız anlamına geliyor. Burada gördüğünüz gibi şu işaretle zaten soğutma sıvısının aktif hale getirildiği anlamına geliyor. Buradan OK düğmemizi tıklıyoruz, çıkıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir numaralı takım end mill olarak buraya atanmış oldu ve biz buraya takımımızın ismini yazabiliyoruz. 10 milimetre parmak freze. Eğer biz bunları yazmak istemiyorsak takım seçimimizi şu şekilde gerçekleştiriyoruz. Önce bu takımımızı siliyoruz. Evet diyoruz. Pencere içerisinde sağ tuşa basıp Tool Manager'e gidiyoruz. Tool Manager'dan filtreyi aktif hale getirip buradan 10 mm'lik parmak frezemizi seçiyoruz. Kütüphanede 219 numaralı takımmış. End mill, parmak freze, flat, alnı düz. Bu takımımızı yukarı atıyoruz. Ve buradan işaretleyerek OK düğmemize tıkladığımızda takımımız otomatik olarak buraya atılmış oluyor. Bunun üzerine tıkladığımız zaman da bu takımımızla ilgili tüm bilgiler pencerelerdeki ilgili yerlere atanmış oluyor. Bu daha çok kullanılan bir yöntem. Takımımızın numarası 1, offset numarası 1, uzunluk offset, çap offseti 1, istasyon numarası 1. Yine takımımızın çapı 10 mm, köşe radyüsleri 0. Coolant soğutma sıvımızı buradan da belirleyebiliyoruz. Aktif hale getiriyoruz. İlerleme hızımız 150 mm bölü dakika. Plunge rate 75 mm bölü dakika. Spindle speed 2000 devir. İşi bittikten sonra takımın geri çıkış hızı 500 mm bölü dakika. Comment bölümüne de bir yorum yazıyoruz. Kaba çevresel Frezeleme. İstersek bu yorumu yazmayabiliriz ama yazmanızı biz tavsiye ediyoruz. Buradan takımla ilgili düzenlemelerimizi tamamladık. Şimdi kontur parametrelerimize, talaş kaldırma ile ilgili parametrelerimizin penceresine giriyoruz. Burada yapacak olduğumuz işlemler, önce clearance seçeneğimizi aktif hale getiriyoruz. Clearance, takımın iş parçasından işi bittikten sonraki çıkabileceği, uzaklaşacağı en maksimum nokta. Bu genelde 100 mm'dir. Ama 150-200 de belirleyebilirsiniz. Retract, takımımızın talaş kaldırma işleminden sonra bir sonraki talaş kaldırmaya gitmesi için çıkacağı clearance'dan daha az olan bir mesafe. Biz bunu 25 mm olarak belirliyoruz. Feed plane, takımımızın clearance mesafesinden talaş kaldırma işlemine başlamadan önceki iş parçasına yaklaşacağı maksimum mesafedir. Bu da iş parçasının yüzeyinden birkaç milimetre olmasında fayda var. Biz bunu 5 milimetre yapıyoruz. Parçanızın yüzeyi çok düzgünse bunu 1 milimetrede yapabilirsiniz. Ama yüzeyler düzgün değilse, dökümden çıkılmış veya dövülmüş bir parçaysa, engebeli bir yüzeyleri varsa bunu 5-10 milimetre verebilirsiniz. Top of stock, takımımızın kesme işlemine nereden başlayacağını belirtiyoruz. Burada sıfırdan, yani tam parçamızın yüzeyinden başlasın. Depth, talaş derinliği ne kadar derinlik alsın? Örneğin 10 milimetrelik talaş derinliği alsın. Şu mesafe 10 milimetre olacak. Ancak takımımız bu 10 milimetrelik talaş mesafesi bir seferde alamaz. Bu nedenle biz depth of cuts'a giriyoruz. Burada talaş miktarlarımızı belirliyoruz. Bizim talaş miktarlarımız maksimum 2 milimetre olacak. Finish'e paso bırakılmasını istemiyoruz. Her 2 milimetre konturdan sonra da takım bulunduğu yerden aşağı inmesi için de Keep Tool Down'u aktif hale getiriyoruz. OK diyoruz. Buradaki lead in out'ları pasif hale getiriyoruz. OK düğmemizi tıkladığımızda gördüğünüz gibi şu anda bizim takımımızın izlediği yollar görülmüş oldu. Şimdi burada biz bu işlemlerimizi simülasyon olarak görelim. Bu nedenle biz unsur ağacımıza geçiyoruz. Toolpath seçeneğimizi, düğmemizi tıklıyoruz. Burada bizim önce Backplot Selected Operation, yani seçilmiş olan operasyonumuzu çizgisel simülasyonunu görmek istiyoruz. Ve şu anda çizgisel simülasyon diyalog penceremiz karşımıza geliyor. Birazcık parçamızı küçültüyoruz ve ortaya doğru çekiyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi takımımız ve parçamız görünüyor. Şu düğmeyi tıkladığımızda sadece takımımız görünür. Bunu tıkladığımızda hem tutucu hem de takım simülasyonda görünebilir. Buradan hız ayarımızı yapıyoruz. Hız ayarımızı yaptıktan sonra play düğmesine tıkladığımızda simülasyonumuz şu anda gerçekleşmiş oluyor. Evet, buradan da Z derinliklerini izleyebiliyoruz. Evet, son konturumuza girdi.
Ve işlem tamam. Kesicimiz yukarıya çıktı. OK düğmemize tıklıyoruz ve buradan çıkıyoruz. Backplot simülasyonda herhangi bir problemimiz yok. Şimdi biz bir başka simülasyon şeklimiz katı simülasyonumuzu göreceğiz. Yani Verify simülasyonumuzu göreceğiz. Evet, bu düğmemizi tıkladığımızda bizim iş parçamız ekrana geliyor. Parçamızı ekrana sığdırıyoruz. Birazcık küçültüyoruz. Kenara çekiyoruz daha net görelim diye. Evet, yine simülasyonla ilgili takımımızı kateri ile beraber göstersin. Hız ayarımızı yapıyoruz. Ve buradaki machine düğmesini tıkladığımızda da talaş kaldırma işlemimiz başlıyor. Evet, burada gördüğünüz gibi iş parçamızın sol alt kısmından talaş kaldırılmadı. Bu nedenle biz parçamızın boyutunu yeniden ayarlamak istiyoruz. Başlangıca dönüyoruz. Ve buradaki Configure düğmesine tıklayarak da biz parçamızın Y eksenindeki mesafesini eksi 5 milimetreye tekrar yeniden ayarlamış oluyoruz. Reset düğmesini tıklıyoruz, güncelliyoruz. OK düğmesini tıklayarak da işlemimize, simülasyonumuza tekrar kaldığımız yerden başlıyoruz. Birazcık görüntümüzü büyütelim. Sağ tarafa çekiyoruz. Evet, Machine diyerek de simülasyonumuzu başlatıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi alt kısımdan şimdi talaş kaldırılmış oldu. Evet, gördüğünüz gibi Verify simülasyon işlemimiz tamamlandı. OK düğmemize tıklayarak çıkıyoruz. Bu işlemde sonra herhangi bir problem olmadığını görüyoruz ve bizim için en önemli olan bölüme geliyoruz. Bu en önemli olan bölümde post alma işlemi dediğimiz işlemimizi yapacağız. Yani bu elde ettiğimiz takım yollarımıza ait biz CNC programlarını elde edeceğiz. Bunun için de G1 düğmesini tıklıyoruz. Bu da Post Selected Operations düğmesidir. Tıkladığımızda seçilmiş olan operasyonumuza ait post alma işlemimizi gerçekleştireceğiz. Bunun için biz post processing son işlemci diyalog penceresi karşımıza geliyor. Burada Select Post bölümünden biz CNC tezgahımızın kontrol ünitesine ait seçimi yapıyoruz. Şu anda Fanuc seçilmiş durumdadır. Eğer başka tür kontrol ünitesi tezgahımızda mevcutsa buradan Select Post düğmesini tıklayarak da diğer kontrol ünitelerimizin seçimini yapıyoruz. Burada Dosyamız NC file olarak kaydedilecektir. Dosyamız oluşturulduktan sonra edit için ekrana getirilecektir. Dosyamızın uzantısı da NC olarak kaydedilecek. Biz OK düğmemize tıklıyoruz. Bu kez bizim dosyamıza vereceğimiz bir isim isteniyor. Biz buna kontur diyoruz. Ve uzantısı NC olarak kaydedecek. Bu dosyamız nereye kaydedecek? Bu dosyamız Mastercam X klasörün içerisindeki mill yani işleme merkezi klasörünün altında bulunan NC klasörü içerisine kontur olarak kaydedecek. Biz kaydet diyoruz. İşte şu anda CNC programımız oluşturuldu ve oluşturmuş olan CNC programımız şu anda da ekrana geldi. Şimdi biz bu oluşturulmuş CNC programımızı bir analiz edelim, görelim bakalım neler varmış. Bu CNC programımızın program numarası 50'ymiş. İsmi kontur. Oluşturulma tarihi ve saati. Hangi dosyadaki hangi çizimden elde edilmiş? Çizim dosyası kontur çizim dosyası, NC dosyası yine kontur NC dosyası ve Mastercam X programının içerisindeki kayıtlı olduğu klasörler görünüyor. Malzeme cinsi alüminyum 2024, takım 1 numaralı takım 10 mm'lik alnı düz parmak freze ve offset numarası 1. G21 bu programda kullanılacak ölçü sistemi, metrik ölçü sistemi, G17 çalışma düzlemi, G40 yarıçap offsetlerinin iptali, G80 delik delme cycle'ların, döngülerin iptali, G90 mutlak koordinat sistemi. Burada işlemimiz başlıyor. Buraya biz kaba çevresel frezeleme demiştik. Yani bizim talaş kaldırma işlemimizin ismi buymuş ve buradan itibaren başlıyor. Baktığımızda kullanılacak takım numarası 1, M06 takım değiştirme komutumuz, devir sayısı S2000, M03 tezgah mili saat ibresinin yönünde dönsün, G43 uzunluk offseti, offset sayfa numarası 1, M08 soğutma sıvısını çalıştır. Talaş kaldırma ilerlememiz ya plunge ilerlememiz, dalma ilerlememiz takımımız G01 komutuyla iş parçası içerisine 2 mm dalıyor ve ilerleme hızı 75 mm bölü dakika plunge rate dediğimiz. Daha sonraki ilerlemelerde ise ilerleme hızı 150 mm oluyor. Her dalmada bakın Z değerlerinde bu F değeri 75 mm bölü dakika, diğerlerinde ise 150 mm bölü dakika. İşlemimiz bitiyor. Takımımız Z100'e geri çıkıyor. M05 soğutma tezgah milimizi durduruyor. M09 soğutma sıvımızı kapatıyor. M30'da program sonu komutumuz. Ve böylece biz herhangi bir arayüz programıyla, DNC programıyla bu programımızı CNC tezgahımıza aktardığımızda ve gerekli ön düzenlemeleri yaptıktan sonra iş parçamızın imalatını gerçekleştirebiliriz. Ancak biz bu programımızı flash veya data carrier dediğimiz veri taşıyıcılarla da tezgahımızın kontrol ünitesine aktarmamız mümkündür.